Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 11 Şubat 2025 Salı günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve Rusya bugün sabah erken saatlerde Ukrayna'nın farklı bölgelerine füze saldırısı düzenledi. Bunlar arasında Krivorog gibi böyle bazı kilit bölgeler yer alıyor. Rus füzelerinin hedefi olan yerler arasında. Fakat bunların başında Ukrayna'nın Poltava ili geliyor. Poltava ilindeki doğalgaz kaynaklarının, doğalgaz çıkarma bölgelerinin bugün sabah erken saatlerde Rus füzelerinin hedefi olduğu söyleniyor. Rusya sadece Poltava iline, sadece bu doğalgaz bölgesine 19 füzeyle saldırı düzenlemiş. Dolayısıyla Rusların son dönemlerde Ukrayna'ya yönelik hava saldırılarının, füze ve İHA saldırılarının başlıca hedefini bu tarz enerji hedefi oluşturuyor. Tabii Ukrayna'daki enerji ve altyapı tesislerine bir taraftan Ukrayna'da her şekilde yani hayatı sekteye uğratma amaçlı saldırılar var. Diğer taraftansa enerji konusundaki savaşlar savaşların son zamanlarda epey kızıştığını görüyoruz. Ukrayna'da mesela biliyorsunuz İHA saldırılarıyla Rusya'nın biraz iç bölgelerinde yer alan çeşitli petrol tesislerini, petrol rafinerilerini ve depolarını vuruyor. Bugün sabah erken saatlerde mesela Ukrayna İHA'ları da Rusya'da bulunan bazı önemli petrol rafinerilerini hedef aldı ve buralarda isabet kaydetti. Bu açıdan hava savaşları son dönemlerde epey kızışmış durumda. Bunun dışında kara savaşlarına gelecek olursak dünkü videomuzda konuştuğumuz husus bugün biraz daha devam etti. Yani o da şu, dünkü videoya baktığımız zaman bakanlar görecektir. Pokrovsk ilçesi ile Konstantinivka ilçesi arasında Donetsk ilinde Konstantinivka'yı Pokrovsk'a bağlayan karayolunu Ruslar kesmeyi başarmışlar. En son Ukrayna ajanslarının da zaten paylaştıkları, Ukrayna yayın organlarının da en son paylaştıkları görüntüler bunu doğruluyor. Bu bir taraftan Pokrovsk ilçe merkezinin iki taraftan kıstırıldığını gösteriyor Ruslarca ve Pokrovsk'a giden önemli yollardan birinin Ukrayna yönetiminin denetiminden çıktığını gösteriyor. Bu bir. İkincisi ise Konstantinivka ilçe merkezinin üç taraftan kuşatmasının biraz daha sıklaştığını gösteriyor ve bazı Ukraynalı askeri uzmanlar da şuna dikkat çekiyorlar. Rus ordusunun bundan sonra bölgedeki hedeflerinden biri, saldırının ağırlık noktalarından bir tanesi Konstantinivka ilçesi olacak deniyor ki bu da yine dünkü haritada biz paylaşmıştık sizinle.
Ve Konstantinivka'nın daha kuzeyi, biraz daha kuzeyinde Slovyansk ve Kramatorsk gibi Donetsk ilinde henüz Rusların eline geçmemiş, hala Ukrayna kontrolünde yer alan bir iki tane ilçe bulunuyor. Dolayısıyla Konstantinivka'nın bir taraftan da Rusların eline geçmesi, öbür taraftan Rusların bölgedeki bütün yüksekliklere hakim olan, yani en yüksek bir nokta olan Çasov Yar'ı tamamen ele geçirmeleri Rusların buralardaki saldırılarını daha da kuvvetlendirmiş olacak. Fakat tabii Ukrayna'nın şu anda karşı karşıya kaldığı sorunlar bundan ibaret değil. Bu arada Amerikan yönetiminin bir aldığı karar vardı biliyorsunuz. Bütün şeylere yönelik, yani Ukrayna'da dahil olmak üzere böyle yabancı ülkelere yönelik bazı harcamaların 3 ay süreyle durdurulması ve bunların başında da genelde böyle Amerika'nın çeşitli ülkelere yaptığı, çeşitli ülkelerdeki bazı sivil toplum kuruluşlarına falan yardım yapmasına vesile olan USAID kuruluşu var. Bu kuruluşun kapanması gündemde ve bununla da bağlantılı olarak, aynı politikayla bağlantılı olarak daha önceki bir programda konuşmuştuk. İlk olarak CIA tarafından kurulan ve Amerika'nın etkin propaganda aracı olan Radio Free Europe ya da Radio Svoboda. Bunun da kapanması gündemde. Amerikalı yetkililer bu konuda daha açık şekilde konuşmaya başladılar. Ayrıca Amerika'nın Sesi radyosunun da yine kapanma ihtimali ortaya çıktı. Bu da tabii bu taraflarda genelde bu kuruluşlarla içli dışlı olan kesimlerde bazı endişelere neden oldu. Fakat yarın bir başka şeyde programda ayrıca buna ilişkin Ukrayna basınındaki yankıları gösteririm. Bir Ukraynalı sosyolog şunu söylüyor. Tamam diyor, yani hani bir taraftan belki kötü bir gelişme gibi yorumlayabiliriz fakat diğer taraftan da şu var. Bu tarz kısıtlamaların olması yani bir sivil toplum örgütünü gerçek anlamda bir sivil toplum örgütü haline getirecek diyor bir Ukraynalı sosyolog. Yani diyor ki eğer bir sivil toplum örgütü bütün harcamalarını, bütün gelirini Soros Vakfı'ndan sağlıyorsa veyahut USAID'den sağlıyorsa zaten buna gerçek anlamda bir sivil toplum örgütü denemez diye Ukrayna'dan bazı çevreler bu gelişmeyi olumlu olarak görüyor. Fakat Ukrayna'da da tabii bu biraz yankıları neden oldu. Amerikan yönetiminin bu şekilde dış yardımları durdurma kararı. Bunun dışında Ukrayna açısından tabii tek sorun Rusya ile karşılaştığı mesele değil. Yani Rusya ile olan savaş değil. Amerika Ukrayna'ya epey yüklü silah yardımları yapmıştı. Fakat şimdi bugün Donald Trump'tan bir açıklama geldi. Yine bu Amerika'nın Ukrayna'ya Ukrayna'daki doğal gaz kaynaklarına yönelik talebiyle ilgili olarak bu evet ilk olarak Zelenski'nin gündeme getirdiği bir talepti. Yani Trump yönetiminin Ukrayna'ya olan ilgisini canlı tutma amacını taşıyordu. Fakat Trump da bu talebe epey büyük ilgi gösterdi ve Trump'tan bugün bir açıklama geldi. Trump şunu söylüyor. Bu zamana kadar yani Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığı ve yapacağı silah yardımlarına bir teminat olarak bunların karşılığı olarak Ukrayna'da bize 500 milyar dolar tutarındaki yeraltı zenginliklerinden, yani bu tutarda olanları Amerika'nın kullanımına aktarsın şeklinde Trump'ın Ukrayna'dan bir talebi olmuş. Şimdi Ukrayna yönetimiyle Amerikan yönetimi bir de ayrıca bu konuyu görüşecekler. Bu arada Trump yönetiminin ilk heyeti, ilk temsilcilerinin yarın öbür gün bugünlerde Ukrayna'ya gelmesi bekleniyor. Ayrıca Zelenski bu cuma günü şeye gidecek, Almanya'ya gidecek ve Münih Güvenlik Konferansı'na katılacak ve orada Trump'ın yardımcısıyla, Amerikan Başkan Yardımcısıyla ilk görüşmeyi de gerçekleştirmiş olacak. Tabi burada sadece Ukrayna'ya yapılacak olan yardımlar ele alınmayacak. Aynı zamanda bu yeraltı zenginlikleri konusu da ele alınacak. Trump diyor ki biz Ukrayna yönetimine söyledik. Yani bizi böyle aptal yere, biz kendimizi aptal gibi hissetmek istemiyoruz. Yani Ukrayna'ya böyle parayı verdik. Hani ne olacağı bilinmeyen bir yardımda bulunduk. Öylesine hani vermiş aptal durumuna düşmüş olmak istemiyoruz diyor ve bu şekilde Ukrayna'dan para doğal kaynaklar talep ediyor. Biden'ın yaklaşımı daha farklıydı. Biden Ukrayna'ya para yardımında bulunuyordu. Ukrayna bu paralarla Amerikan silahları alıyordu ve Biden Kongreden ek yardım isterken şunu söylüyordu. Biz diyordu Ukrayna'daki savaşa destek olarak Amerikan silah sanayini destekliyoruz diyordu. Biden yönetim böyle doğal gaz, doğal kaynakları, doğal madenler vesaire konusunu pek gündeme getirmiyordu. Trump'ın anlayışı ise, politikası ise Biden'ınkinden bu açıdan biraz daha farklı durumda. Benim Türkiye, yani hem burada söylediğim bir şey var, hem ayrıca Türkiye'de katıldığım çeşitli konferanslarda falan da dile getirdiğim, makalelerimde de dile getirdiğim bir nokta var. O da şudur. Bu savaş Ukrayna açısından gerçekten bir felaket oldu. Fakat bu felaket sadece Rus mermileriyle ölenlerle sınırlı değil ya da Rusların yakıp yıkması, hani belli bölgeleri, Ukrayna'nın bazı bölgelerinin Rus mermileriyle tahrip olması, yıkılması, bu ayrı bir felaket. Fakat bir de felaketin öbür yüzü var. O da Ukrayna'nın geri kalan bölgelerinin bu şekilde giderek yabancıların kullanımına girecek olması. Ben hep hani bunu söylüyordum ve bu arada Ukrayna basınında benim zaman zaman burada alıntılar yaptığım bir gazete Silski Visti. Yani Köy haberleri deniyor. Fakat gazetenin adı Köy Haberleri. Fakat yani burada şey değil, böyle hani ineğin bakımı nasıl yapılır vesaire bunu anlatmıyor gazete. Yani aslında kendi isminin çok daha ötesine geçiyor. Mesela şu sayfaya baktığımız zaman bu sütuna olduğu gibi dünya ülkelerinde son bir haftaki önemli gelişmeler, yani uluslararası ilişkilerle de ilgili önemli haberlere yer veriyor. Ve gazetede böyle haftanın sözü olarak böyle baş köşeye taşıdıkları bir isim var. Bu kişi Viktor Şişkin. Bu kişi Ukrayna'nın eski milletvekillerinden ve eski başsavcısı. 1991'den 93'e kadar bu adam Ukrayna'nın başsavcısı olmuş ve söylediği şöyle bir şey var. Diyor ki günümüzde diyor Ukrayna'nın devlet egemenliğini, kendi devlet egemenliğini kaybetmesi yönünde iki tane tehdit var diyor. İki tane tehlike var. Bizim önümüzde bu şekilde iki tehlike bulunuyor. Bir taraftan Moskova'nın işgali, diğer taraftansa ülkenin diğer bölgelerinin daha yumuşak bir şekilde kolonize edilmesi ve bu şekilde bazı büyük güçlerin bizim doğal zenginliklerimize nüfuz etmeleri. Yani bir taraftan böyle bir tehdit altındayız, diğer taraftansa öyle bir tehdit altındayız diyor. Gerçekten de bu eski Ukrayna Başsavcısının açıklamalarına baktığımız zaman buna artık hiçbir başka bir şey eklemeye gerek yok. Benim naçizane görüşüm bu konuda meseleyi gayet güzel şekilde özetlemiş diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu Amerika ile görüşmeler ne şekilde ilerleyecek, savaş ne şekilde gelişecek ve barış sürecine doğru nasıl gidilecek? Bunları ayrıca önümüzdeki programlarda ben size burada aktarmaya, burada yorumlamaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.